Eski AK Parti M K Y K üyesi ve iş insanı Ethem Sancak, AK Parti'den kesin ihraç talebiyle disipline sevk edildi. İş insanı Ethem Sancak'ın tartışılan sözleri AK Parti yönetiminin tepkisini çekti. Kesin ihraç istemiyle İl Disiplin Kurulu'na sevk edilen Sancak, AK Parti'ye istifa dilekçesini verdi. Basına kapalı konuşmasının sızdırıldığını belirten Sancak, Sözcü'ye yaptığı açıklamada Disiplin Kurulu'na sevkinin bu konuşmayla ilgili olabileceğini, parti yönetiminden kendisine gerekçe söylenmediğini aktardı. Disiplin Kurulu'na sevkine itirazı olup olmadığı sorulan Ethem Sancak, "Bu konuda benim bir hamlem olmayacak, canları sağ olsun. Benim partizanlık, particilik gibi bir derdim yok. Ben Tayyip Erdoğan'ın neferiyim. Davasında dik durduğu sürece ben de ona neferlik yapmaya devam edeceğim. Partiden ihraç edebilirler ama vatandaşlıktan ihraç edemezler. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Tayyip Erdoğan'ın davasına ve yücelttiği bayrağa hizmet edeceğim, neferi olarak" ifadelerini kullandı. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde düzenlenen Türkiye'nin Güvenliği ve NATO konferansına katılan Sancak, "Biz Amerika'nın desteğiyle iktidara geldik" sözlerini kullanmıştı. Ethem Sancak son dönemde yaptığı açıklamalarla tartışma yaratmıştı. Rusya'nın Ukrayna'daki işgal harekatının başladığı ilk günlerde bir Rus kanalına röportaj veren Sancak, Ukrayna'nın kullandığı SİHA'lara ilişkin bayraktarları satarken böyle kullanılacağını bilmiyorduk. Rusya ile müttefikiz. S beş yüz yapacağız, uzaya çıkacağız. İki gündür Moskova'dayım. on yirmi yıllık stratejik ilişkiler geliştiriyoruz ifadelerini kullanmıştı.